İyi günler avokado fidanı severler. Şu anda Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu avokadoların yanındasınız. Geçen seneki aşılarımız arkadaşlar bunlar. Tahmini olarak 1-1,5 metre boylarında şu anda avokadolarımız. Arkadaşımız yaklaşıp çekimleri gösterirse fidanlar yavaş yavaş arkadaşlar tekrar yapraklanma yapıyorlar. Sera altında oldukları için şu anda gördüğünüz gibi havaların iyi gitmesiyle beraber dikimler devam ediyor. Bakın tavşan kulaklarını yine vermiş arkadaşlar. Bakın bunlar taze yapraklar. Boyunlarını eğmişler. Bakın şurada yine görüyorsunuz. Bakın ağaç, şu kırmızımsı yapraklar taze ve gelişmiş yapraklar olarak görüyoruz. Bakın arkadaşlar bunlar yeni hala ağaçların çalıştığını gösteriyor. Bakın yeni filizler atıyor burada da. Bunları da görelim. Kaptan Tarım olarak ana üretim konularımızdan bir tanesi olan avokadoda Fuerte, Bacon, Hass, Ettinger, Zutano, Pinkerton, Clifton, Wurz ve Reed tarzında 9 tane arkadaşlar ürünü sertifikalı bir şekilde Kaptan Tarım olarak üretiyoruz. Ve Türkiye'nin yetişebilecek olan tüm bölgelerine avokadolarımızı gönderiyoruz. Avokadoları şöyle baktığınız takdirde arkadaşlar ortalama minimum 1 metre arkadaşlar. Bazıları şöyle bakıyorsun 1,5 metreye yakın boyları olanlar var avokadolarımızda. Bakın şöyle büyük büyük boylar. Tabii ki Antalya'daki ana satış merkezimiz var bizim. Ana satış merkezine geldiğiniz zaman burada seçme imkanınız da oluyor. Kendiniz birebir istediğiniz büyük ürünleri seçebiliyorsunuz. Bakın bazıları dallanmış, budaklanmış artık. Şu anda taç kafa kesimlerini yaptığınız takdirde ürünlerimiz 3 yıl içerisinde avokadolarımız meyve vermeye başlayacaktır. Kaptan Tarım'dan aldığınız ürünler tamamen sertifikalı ve garantili ürünlerdir arkadaşlar. Avokado bulamıyorum, çeşidine, ismine doğru bulamıyorum dediğiniz zaman mutlaka Kaptan Tarım'a ulaşabilirsiniz. 0532 364 0075 nolu telefondan avokado fidanı isteyenler bizlere ulaşabilirler. Hepinize teşekkür ederiz. Avokado meyvesi ve fidanı severler.